Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere jacka jack gitarda kullanılan amfiye bağlantı kablosunu yapacağız. Şimdi videomuza geçelim. İki adet mono jack yapacağız. Gitarda, enstrümanlarda kullanılan line kablosu, jacka jack kablosu olarak da geçiyor. bir nokta dört milim. İlk önce kablomuzun uçlarını açıyoruz. Mono bir jack yapacağımız için kablomuz da çift canlı olduğu için kırmızı ve beyaz rengindeki canlı uçlarını birbirine bağlayarak lehimini yapacağız. Ön lehimini yaparken de kırmızı ve beyaz uçları birbirine birbirine şu şekilde birleştiriyoruz. Şu şekilde kırmızı ve beyaz ucumuz birleşik, şase tek. Mono bir kablo yapıyoruz. Ön lehimini yapalım kablomuzun. Aynı işlemi kablomuzun diğer ucuna da yapıyoruz. Dediğim gibi kırmızı beyaz canlı uç ve şase. Mono bir jack yaptığımız için. Kablomuzu açarken canlı ve şase uca zarar vermemeye dikkat edelim. Çünkü kısa devrede olabilir. Kablonun ohmajını da zayıflatabilir. Buna dikkat ediyoruz. Kablo yapımı hakkında merak ettiğiniz, hangi kablo nasıl yapılır, bu konularda merak ettiğiniz soruları yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Merak ettiğiniz kablo videolarını görüntülü bir şekilde çekip sizlere yardımcı olabiliriz. Şase ucu canlı uca göre bir tık daha kısa kesip kablomuzu lehimliyoruz.
Jack'ımıza da ön lehimini yapıyoruz. Şase kısmını eğledikten sonra iletkenliği sağlaması için, lehimi alabilmesi için eğiliyoruz. Ve ondan sonra ön lehimimizi yapıyoruz. Şase ucu, canlı ucu bağlantı şemasını üst köşeye bırakıyorum. Oradan hangi ucun şase, hangi ucun canlı olduğunu daha rahat bir şekilde görebilirsiniz. Canlı ucu şu şekilde yukarı kıvırıyorum ve tek bir uç gibi bağlıyorum ki canlı uca lehimlerken zarar vermeyelim. Lehimimizi yaptık. Jack'ımıza şu koruyucusunu geçiriyoruz. Metal kısımla canlı uç, metal kısmı şaseye bağlı olduğu için canlı uç kısa devre yapmasın diye koruyucusunu takıyoruz. Kılıfını takıyoruz. Ve jack'ımızın bu tarafı hazır. Aynı işlemi diğer tarafı da gerçekleştiriyoruz. Bu arka kısımları takmayı unutmayalım. Daha sonra lehimimizi sökmek için ilk önce bu arka kısımlarını takıyoruz. Ve daha sonrasında bu koruyucuyu takıyoruz. Ön lehim yapacağız. Dediğim gibi az önce şase kısmını törpülemeniz gerekiyor. Onu da şu şekilde yavaşça konnektöre, jacka zarar vermeden yapabilirsiniz. İletkenliği sağlaması için, lehimi daha iyi tutması için, soğuk lehim yapmamak için. Jack'ıma ön lehimini yapıyorum. Ve kablomuz hazır. Ölçü aletiyle kablomuzun testini yapacağız. Onun için ölçü aletimizi buzzer kademesine getiriyoruz. Ölçü aletimizin testini yapıp kablomuzu ölçüyoruz. Kısa devre yok. Kablomuz hazır.